İnsan içine bakmayı nasıl öğrenir? Mesela e, eskiye döndüğümüzde işte çile odaları varmış, işte Hazreti Muhammed işte Hira Dağı'nda ya da hani içine dönebileceğin, kapanabileceğin süreler, bambaşka bir dünya varmış.
Evet. Şimdi bakalım
Şimdi bu kadar kıyamet kopan bir dünyada nasıl içimize döneceğiz? Onu nasıl başarırız?
kıyamet. <laughs>
Ya dışarıda kıyamet kopuyor gerçekten. Hani zor şartlar, hayat şartları, ekonomi, sosyal medya, şu bu.
Bazıları için kıyamet, bazıları için kıyamet kopuyor çünkü içlerinde kıyamet var. İçin neyse dışın kıyamet olur. Ama bazı insanlar gayet mutlu yaşıyorlar. Huzur içinde yaşayan bir sürü ülke var.
Evet.
Dünya sekiz buçuk milyar, sekiz buçuk milyarın hepsinde kıyamet mi kopuyor? Hayır. Öyle bir şey yok. Bazıları için kıyamet. Evet. Şimdi bakın, içe dönmek, eğer bunun çok önemli bir şey olduğunu anlarsak, faydasını anlarsak, bize getireceği kazançları anlarsak motive oluruz. Canım ben ne yapacağım, içime döneceğim de bana buna ne faydası var? Bana yol, su, elektrik olarak, maaşımın yüksekliği olarak geri dönecek mi bakalım, sen bana onu söyle derler.
Hep bir avantaj peşindeyiz.
Ben, e, ben de derim ki evet, kesinlikle haklısın. Kazanç mı istiyorsun? İçine dön. Huzur mu istiyorsun? İçine. Ne demek içine dön?
Heh.
Çünkü sessizlikte kafanın içindeki sesleri dinlerken ayırt etmeye başlayacaksın. İki türlü ses var. Toplumun sesi, ruhunun sesi, özünün, yani Tanrı'nın sesi. Onun ilhamı. Toplumun sesini ayıklamadan, ikisini ayırt etmeden, e, onu ayırt ettiğin an onlar yavaş yavaş toplumun sesi e, e, seyrelmeye ve yok olmaya başlar. Kısılmaya başlar. Radyonun sesini kısmak gibi. Onu nereden anlarsın? Toplumun sesi şudur. Aman evladım kenara üç beş kuruş at. Aman evladım sigortalı bir işe gir.
Tabii.
Aman evladım dikkat et, seni kandırır. Aman evladım kimseye güvenme. Bak bunlar çok çıkarcı olurlar.
Hep bir korkutma üzerine değil mi? Aman hani durdurma.
Evet. Korkutma, aşağılama, eleştirme, kınama. Dört tane şey. Ve hatta biraz dikkatli dinlersen, aa, dersin ki aa, bu aynı anneannemin ses tonu yahu. Aa, bu da dedeme ne kadar benziyor demeye başlarsın. Bu nedir biliyor musun? Hassaslaşmaktır. Çok abur cubur yemek yiyen insan artık ne yediğinin tadını bilemez. Az yersen, mesela ağzında bir yemeği aldın, gurmeler öyle yapar. Haldır uldur yemezler. Şöyle mesela şarap şeyleri vardı, tadıcıları. Alır ağzında onu böyle bir dolaştırır. Dilinin bütün şeyleriyle. Eğer zihnin hassaslaşırsa ayırt etmeye başlarsın. Ama sürekli gürültü, patırtı, bağırış, çağırış, arkadaş konuşması, televizyon, işte trafik, kalabalık içindeysen duyamazsın ki o sesi. Ve o ses hep bizle birlikte. Ama bir duymadın, iki duymadın, üç duymadın. Önce fısıldar, sonra sesini biraz yükseltir. Çünkü sen uçuruma gidiyorsundur. Uçuruma gidersin sesi dinlemezsen. Rehberin yok. Senin navigasyonun yok. Yanlış navigasyon girmişsin, Konya'ya gidiyor, gidiyorum. Yani atıyorum <laughs> Konya'ya gidiyorum zannet, zannederek Kenya'ya gitmişindir yani.
<laughs>
<laughs> Anladım. Öyle hikayesi öyle olan birisi var da o, o geldi aklıma.
Recep İvedik
Adam çok yakın bir yere gitmek için yola çıkmış. Navigasyonu yanlış e, şey yapmış. Kendini Konya'da buluyor. Saatlerce gidiyor yani. Sonra uyanıyor. Ya diyor burası benim gideceğim yer değil. Kontrol bile etmemiş.
gidinceye kadar.
Aklıma o geldi. Onun için gülüyorum. Yani Konya'ya gideceğine Kenya'ya gidersin. Ha, ruhun bu sefer sana duyduğu şefkatten ötürü sana bir şok uygulamak zorunda kalır.
Nasıl bir şok?
Seni şok. Büyük bir kavga, tartışma, bir kaza, böyle bir bayılma mesela, bir şey olur bayılırsın. İshal, yoğun bir ishal, bir hastalık, kendinden geçersin böyle, inlersin falan. Böyle o inlediğin zaman bütün hayatın film şeridi gibi gözünün önünden geçer. Dersin ki ben ne yapıyorum? Ruh en uygun şeyi bulur, merak etmeyin, şoku bulur.
Bu tip şoklar yaşayan çok insan vardır. Ve o şok
Genelde de o şoklardan sonra insanların hayatı değişiyor hocam.
ha ve oradan çıkınca der ki ya bir dakika der, ben ne yapıyorum ya?
Yani
Benim burada ne işim var? Bu yanımdaki kim ya? Ben diyelim ki sevgilisi ya da ortağı. Ya bu üçkağıtçının biri ya der. Benim burada ne işim var bu adamla ya da bu kadınla? E, uyandı çünkü. Daha önce farkında değil. Böyle şok e, uygular şey. Ben ona şok aşı, aşı da denebilir ona. Ama şok daha uygun. Titre ve kendine gör. Yani tutup, tutup seni yakandan silkeler, kendine gel diye. Ben de yaşamıştım mesela böyle bir şey. İlginç bir kaza <clears throat> geçirmiştim. Bir tanesinde aniden apar topar beni askere götürmüşlerdi falan. Apar topar. Bir gece yarısı.
aa,
Giderken çok üzülüyordum, ağlıyordum falan. Çoluğum var, çocuğum var, yeni doğmuş çocuğum var falan diye. Hastaneden yeni almışız, daha bir ay geçmiş falan. Dönüşte şarkı şöyle söyle geliyordum ama. Tamamen bambaşka biri olarak döndüm askerden. Ve o kazadan sonra.
İll- İlla peki yani bir tokata mı ihtiyacı var insanın kendisine gelebilmek için?
İlla değil. Söyledim ya. O sesi dinlememekte ısrar edersen.
E, genelde ediliyor çünkü.
Ve bu da kademeli.
<laughs>
Tabii tabii kademeli gelir ama bu. Kademeli. Bazı şeyler olmaya başlar, e, aksilikler. Sen yine uyanmadın. Bu o şey vardı. Aman Tanrım diye bir film vardı şeyin, Jim Carrey'nin. E, orada çok güzel anlatıyor onu işte.
Ha, evet.
Yani bütün aksilikler e, şey geliyor. Hatta yolda yürürken bir çukur var. Bir tek o giriyor çukur, çukura, ıslanıyor ayağı ayağı falan. Yani parasızlık, her şeyin üstüne bir de o. Yani bütün aksilikler üst üste gelmeye başlar. Sen artık böyle yeter diye bağırdığın, bağırırsın artık. Yani bir tane film vardı, Terzi diye bir film. Ee, yeni o şeyde galiba.
Şu anki terziden bahsediyorsunuz.
Netflix'te. Şu anda evet.
Hmm, çok güzel.
Orada e, o, o adamın çıkmazı var. Bir çıkmaza giriyor. Babasını saklıyor, başka insanlardan utanıyor falan. Alkole başlıyor. İşte arkadaşı var, sevgilisi var. Her şey bir açmaz ve çıkmaz da. Eli titriyor.
Depresyonun dibine vuruyor.
Evet, ve arabasını denize sürüyor. Alkolü alıyor. Denizden çıkınca birdenbire uyanıyor adam. Ben diyor neden babamı saklıyorum ki yani?
Çıkartıyor ortaya, herkesi tanıştırıyor. Ne oldu? Sırlar ortadan kalkar. Gerçekle yüzleşir ve gerçeği kabul edersin. Dersin ki benim babam bu adam kardeşim işte. Sakat, özürlü falan filan. Kimden korkuyoruz? Toplumdan. Başkaları bizim tanrımız çünkü. Sartre diyor ki başkaları senin cehennemindir. O Sartre'ın fikri. Sartre söyledi diye bir de Fransız diye ama ne büyük laf ettim falan diyecek halimiz yok. O Allah
El alem ne der hapishanesi?
El alem ne der? El alem bizim tanrımızdır. Birçok insanın tanrısı el alemdir de farkında değildir. O zanneder ki kendisi Allah'a tapıyor, Allah'a inanıyor. Sen her şeyi başkaları için yapıyorsan, onlardan çok korkuyorsan, onların fikirleri doğrultusunda yaşıyorsan ona tapıyorsun. Tapmak ne demek? Değerli bildiğin bir şeyin o değerine uygun şekilde ona değer vererek yaşamaktır. Ondan korkmaktır. O toplumdan korkuyor. Topluma saygı duyduğu için toplumdan korkuyor ve onun hilafına bir şey yapmak istemiyor. Eleştirilmek istemiyor. Ha, öyle misin? Öyle mi oluyorsun? O zaman toplumdan korkarsan ne yapıyorsun? O mesela karanlık gece yarısı arabayla karanlık bir denize düşmek, düşmesi mecaz olarak, sembolik olarak işte o karanlıklarda kaybolmak aslında. Aynen öyle olur. Bir gün gelir, bir bakarsın ki sen karanlıkların içinde kaybolup gitmişsin. Ve sonra dersin, en dibe inersin, en dibe. Bütün tutunduğun her şey elinden gider. Sonra bir bakarsın en doğru, en güzel yerdesin. En güzel yer orası.
İşte gerçekten, buyurun hocam.
Bu arada evet, şarjım azalmış da.
E zaten toparlayacağız.
Bizim bir saat, evet, toparlayalım.
Bir saatimiz dolmak üzere.
Tamam.
Ee, benim şunu sormak istiyorum en çok. Şimdi bizim yaşadığımız toplum birazcık zor bir toplum. Yani bu hani konuştuğumuz işte elalem ne der hikayesi bizim dört bir yanımızı sarmış gibi.
Evet.
E bir yandan işte çok travmatik aileler, şunlar bunlar. Ben şunu sormak istiyorum. Bu konuşmamızdan kendisini fark eden bir insan, gerçekten yapmak isteyen bir insan. Tamam, düşünmesi gerekiyor, bunu biliyoruz. İçine kapanması gerekiyor, bunu biliyoruz. Ama ilk olarak nasıl bir adım atmalı? Yani Şanal Hocam gerçekten ben dediklerinizi yapmak istiyorum diyen birine e, tam olarak neler söylemek istersiniz? Dilerseniz onları söyleyeyim, şarjınız bitmeden sizi kaçırmadan.
Evet, evet.
Buyurun.
Şöyle söylediklerimiz hakkında uzun uzun düşünecek, kafa yoracak. Sonra diyecek ki ben topluma mı tapıyorum yoksa e, içimdeki sesi e, toplumun doğrularına ve yanlışlarına göre yaşayıp kendimi heba ve helak mı ediyorum?
E, ondan sonra ona bakacak. <coughs> Sonra isterse bir şok e, şey yapabilir, talep edebilir.
Bu şekilde ilk adımı atabilir.
Ya tabii ki silkinip kendine gelmesi için bunu yaptığı zaman görecektir ki hayatı bir bir düzene girer. Şimdi bir danışanım diyor ki hocam diyor çalışmaları yaptık, baktım ben pandülümle her şey güzel, pozitif çıkıyor. Sen iyi gözüküyorsun dedi. Evet hocam gayet iyiyim dedi. Benim dedi etrafımdan bir sürü insan eksilmeye başladı dedi. Dedim onların enerjileri düşüktü çünkü. Seninki yüksekti. Onlar gittiler kendilerine uygun kişilere doğru aktılar.
Aslında çok daha hayırlı bir şey bu yani etrafımızda hayrı olmayan toksik insan tutmaktansa şöyle bir insan detoksu yapmak her zaman iyi gelir hocam.
Şimdi yok tabii. Kesinlikle. Ve, ve diyor ben diyor kendimle çok güzel vakit geçirebiliyorum artık diyor. İlle de birine ihtiyaç duymuyorum diyor. Bakın toplumun bize neler yaptığıyla ilgili yeni bir şey yaşadım. Çok da komik bir şey ve anlatıyor aslında her şeyi. Benzin almaya gittim. Böyle arabayı yanaştırdım. İkisi konuşuyorlar bu benzin veren pompacılar. Biri diğerini anlatıyor. Benim diyor işte diyor kaç dönüm diyor tarlam var diyor. Zeytinlik diyor. Onun yanında diyor işte şu kadar dönümde cevizliğim var diyor. Cevizlik demedi işte. Zeytin dedi, şu dedi, bu dedi falan. Sonra dedi arkada benim abim, abimin, abim öyle bir abi. Diyor ki dolu dolu. Abimin de işte on beş dönüm şusu var. O dedi öbür köyde de benim dedi babamın falan anlatıyor adam. Ben böyle ağzım açık dinliyorum. Ya bu aralar arsalar falan zeytinlikler aldı başını gidiyor. Sonra yanıma geldi o arkadaşım işte arabaya benzin koyacak. Senin arkadaş bayağı zengin galiba dedi. Öyle öyle abi dedi. Bir de bunun dedi cevizliği var dedi. İnce kabuklu dedi. İşte bilmem kaç tane ağacı var dedi. Bir de onu anlatıyor demek ki bir de onu ilave etti falan. Dedim niye çalışıyor dedim. Burada güneşin alnında havada nasıl sıcak ben arabadan inmekte zorlandım yani.
O kadar zor bir iş yapıyor yani bu kadar para.
Zor bir iş yapıyor. Ee, dedi ki abi vakit geçiriyor dedi. Ne vakti geçiriyor dedim. Sigortalı burada dedi hani emeklilik zamanı. Ben böyle donup kaldım. Hani bu nasıl kafa? Senin o kadar bağın bahçen var, bu kadar cevizin var. Sen orada asgari ücrete o güneşin altında çalışıyorsun. Emekli olmak için mi? Ya hastalansan?
Ama işte hocam öyle bir öğretilmiş ki yani o emekli maaşı alınacak, o şey devlet memuru şeylerine girilecek bir şey.
Ha? Evet. Çünkü ona babası böyle yapmasını söylemiştir. Nereden biliyorum? Çok eminim. Babam derken, abim derken öyle bir söylüyor ki sanki zannedersin iki rekat namaz kılacak önlerinde.
Yani kendisi düşünmüyor. Ya ben ne yapıyorum kardeşim ya? Burada benim ne işim var ya? Alacağım on beş bin lira emekli maaşı. Hastaneye gideceğim, kuyruklarda bekleyeceğim. Nedir? Değer mi buna? Dese babası ve abisi ne yapar biliyor musun onu? İşte onlara hiç kulak asmadan bildiğini yapabiliyorsan o zaman sen harika biri olursun.
Ee, çok sevgili Sinan Canan hocamız e, bir gün şey demişti.
Benim
Onun zaten kitabında da var o bölüm. Hani bir şey biliyorsunuz değil mi? Ben bunu nereden biliyorum diye sorun kendinize diyor. Hani bunu sana kim öğretti?
evet, evet, evet,
Neden bu fikre kapıldın? Aslında siz de şu anda aynı şeyi söylüyorsunuz hocam. Yani bize öğretilenler değil de biz neyiz?
evet, evet.
Kendi gerçeğimiz nedir? Bizim içimize dönüp bunu e, e, anlamamız gerekiyor. Benim bu gece anladığım bu.
Şimdi bakın e, sürü bilincinden, sürü bilincinden kurtulmadan o soruyu soramaz. Sürüden çıkabilmesi lazım. Sürüden çıkamaz. Çıkmadan şunu kendine soramaz. Ben emekli olunca ne kadar maaş alacağım? Peki bu S S K'lılar hastaneye gittiklerinde nasıl muamele ediliyor onlara? Ve buna değer mi? Bunu soramaz. O zaman çünkü sürüden atılacak. Ama keçilerin hiç umuru değildir sürüden atılmak. Sürüyü onlar hiç sevmezler. Ve e, tepelerde, dağlarda otlanırken belli aralıklarla otlanırlar. Ben keçileri çok sıkı takip ettim. Ve ne kadar yükseğe çıkarsa o kadar lezzetli otlar yerler. Aşağıdaki koyunlar kendilerine verilen samanla yetinmek zorundadırlar.
Keçilerden olalım.
Evet.
<laughs>
Bodrum'da bir ilkokul açılmıştı, Mutlu Keçiler diye. Ben bunu duydum. İstanbul'dan iki arkadaşımla atladım Bodrum'a geldim. Bunu merak ediyorum nasıl bir okul diye. Sonra Milli Eğitim demiş ki olmaz. Mutlu Keçiler diye bir okul adı olamaz. Bunu değiştireceksiniz demiş. <laughs>
İşte zaten aslında olay bu. <laughs> Tam da özeti bu yani.
Yani,
Olmaz. Yapamazsınız. Yasak.
evet. Mesela Mutlu Koyunlar koysaydı, koysalardı okulun adını, Milli Eğitim acaba itiraz eder miydi? Hiç zannetmiyorum.
<laughs> Gerçekten çok tatlı bir şeyle, anekdotla da bitirdiniz.
Evet.
Değerli hocam çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Bizimle paylaştığınız vaktinizi, çok güzel şeyler anlattınız her zaman olduğu gibi.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
İnşallah bir üçüncü programda yeniden birlikte olmayı diliyorum.
Teşekkür ediyorum. İnşallah. Sağ, sağ ol. Bu sefer İstanbul'da, stüdyoda.
Tamam, inşallah. Çok teşekkür ediyorum değerli hocam.
Görüşürüz. İyi günler.
Hoşça kalın.
Çok sağ olun.